Malumunuz Kurban Bayramı'nın e, yaklaştığı günlerdeyiz e, ve her bayram yapmış olduğumuz hazırlıkları kamuoyuna paylaşıyoruz. Sizler aracılığıyla paylaşıyoruz. E, bugün de burada e, tüm birimlerimizin, tüm ekiplerimizin yapmış olduğu hazırlıkları paylaşmak istiyoruz. Öncelikli olarak pandemi sürecinden dolayı e, esnaf işletmelerimiz, pazarcılarımız, e, bilhassa tüm işletmeler aslında bu süreçten ciddi anlamda etkilendi. E, buradan hareketle biliyorsunuz her bayram kaldırım işgallerini esnetiyoruz. Bununla ilgili e, bir dizi düzenleme kararı aldık. Önümüzdeki on Temmuz iki bin yirmi bir günü itibariyle her işletme kendi iştigal konusu ile sınırlı kalmak üzere kendi iş yerinin önünde yaya trafiğini de aksatmayacak, engellemeyecek şekilde tezgah açarak, tezgahını kurarak ürünlerini teşhir edebilir. Burada e, hedeflediğimiz hem esnaf arkadaşlarımızın kazancına katkı sunmak hem de aynı zamanda vatandaşlarımızın rahat ve geniş ortamlarda, açık ortamlarda alışverişlerini tamamlayabilmeleri. Bu esneklik uygulaması da bayramın birinci gününe kadar devam edecek ve daha sonra sona ermiş olacak. Yine çarşı içi e, trafiğinde biliyorsunuz belirli düzenlemeler yapıyoruz. Genelde de bunu son üç gün itibariyle yapıyoruz. Yine planlamamızı bu şekilde değerlendirdik. Ancak yine burada bir opsiyon bırakmak istiyorum. Çünkü çarşının e, yaya ve e, araç trafiğini de gözlemleyerek eğer ihtiyaç olması durumunda daha erken de kapatma ihtimalimiz olabilir. Bundan etkilenecek sokaklar hangileri? Hacı Veli Ağa Sokak girişinden itibaren Cuma Mahallesi Elektrik Sokak, Tabakhane Sokak, Bedesten Sokak ve İshakpaşa Sokak arkadaşlar. Yine semt pazarlarımız da kıymetli arkadaşlar e, kurulmaya devam edecek. Mesela on altı Temmuz Cuma günü e, Yeniceköy, efendim Cerrah Pazarı ve Cumpa Pazarı zaten kendi gününde devam ediyor. Ancak buna ilave olarak on yedi Temmuz Cumartesi günü e, yine Cumartesi pazarımız açık olacak kendi gününde. Cumpa yine kıyafet pazarı Cumartesi günü olmak üzere açık olacak. Burada bir farklılık olarak arkadaşlar otopazarını nikah salonunun önünde gerçekleştirmiş olacağız. Burada e, Oto, otomobil satıcılarımızdan bu konuda bir anlayış bekliyoruz. Yine satış devam etsin ama lokasyon olarak da nikah salonunun önünü belirlemiş olduk. Çünkü pazarda esnafımız satış yapmaya devam etsin istiyoruz. Yine arkadaşlar on sekiz Temmuz günü, on dokuz Temmuz günü e, pazarlar açık olacak. E, hem kendi gününde açık olanlar devam edecek hem de ilave olarak Perşembe pazarı dediğimiz bölgede e, giyim e, üzerine kurulan pazarımız açılmaya devam edecek. Denetimlerimizi yine arkadaşlarımız yedi yirmi dört esaslı devam ettirecekler. Bunlarla ilgili tüm belediyemizin birimleri, nöbet ekiplerini, icapçı ekiplerini hazır tutacaklar. Bunlarla ilgili de her an bizlere gelen bir bildirim, talep, öneri olduğunda arkadaşlarımız hemen harekete geçecekler. Bir de mesela kurban bayramlarında kurbanını kaçıran vatandaşlarımız olabiliyor. Bu tür kazalar yaşanabiliyor. Bunlarla ilgili de ekiplerimizi kurduk. Yine bizlere yüz elli üç üzerinden erişerek arkadaşlar vatandaşlarımız destek alabilirler. Ekiplerimiz anında müdahale edebilecekler. Kurban kesim alanları e, kolayca akılda kalması açısından söylüyorum. Pazar yerlerimizde. Ali Beyköy hayvan e, pazarımız da buna dahil oldu. Burası bir. Yine Merpa kapalı pazar yeri, Alanyurt kapalı pazar yeri, Akhisar pazar yeri. Pazartesi, cumartesi ve Mesudiye pazarlarımızın da açık pazarlar bunlar. Balıkçı yerlerinde, noktalarında kesim için uygunluk olacak. Ee, burada çevreye kirlilik, koku, rahatsızlık vermeden ee, aynı, aynı zamanda bunların haricinde vatandaşımız da kendi evinin bahçesi gibi alanlarda kurban çukuru kazmak koşuluyla e, ve çevreyi de kirletmeden, rahatsızlık oluşturmadan kesimini bu alanlarda yapabilecek. Kamusal alanlarda, boş arsalarda, dere kenarlarında gelişigüzel kesimlerin gerçekleşmesini istemiyoruz arkadaşlar. Vatandaşımızdan isteğimiz şu: kurbanını kestiğinde kurbanının atığını bir çöp poşeti, sağlam bir çöp poşeti içerisine güzelce koyarak ağzını bağlaması ve bulunduğu lokasyonun adresini bize bildirmesi. Ben tüm ilçe halkımızın bayramını, efendim şimdiden Kurban Bayramı'nı kutluyorum, tebrik ediyorum.